Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem en kolay hem de en güçlü şampiyonlar serimizin ikinci bölümündeyiz.
Can ya da
Bu bölüme Vi'yi yakıştırdım ve yapıştırdım Vi'yi. Vi da yine oyunun en kolay şampiyonlarından, kastığı zaman da en güçlü olan şampiyonlarından bir tanesi. Bugün bunu göstermeye çalışacağım.
plan mı?
Aman çok kötü yakalandılar, dikkat etsinler.
Plana ne gerek var?
Karşının bot lane'i Veigar Lux. Kasarlarsa problem. İki tane A P'yi çekmişler oraya.
Tek kişilik yıkım ekibi.
İkinci yeteneğimle başlıyorum. İkinci yetenekle çok daha hızlı dönüyoruz ormanı. Ve de kalkanını alabildiğimiz için her türlü bu yetenekle başlamanızı öneririm diyelim ve başlayalım. Eğer bu seri video hoşunuza gidiyorsa lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bol bol yorumunuza ve like'ınıza ihtiyacımız var arkadaşlar. Çünkü izlenmeler hafiften birazcık düşüyor. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Destekleriniz için sağ olun diyelim.
Plan mı? Plana ne gerek?
Şuradan da bakalım. Bu arada vahşi çekirdek alacak olursanız Codashop sponsorumuz. Oyunun içindekinden şu an ucuz değil. Ara ara etkinlikler geliyor, ucuz oluyor. Onu da doyur-, duyuracağım size ama oradaki linke tıklarsanız bile sponsorumuz olduğu için bana destek olmuş olursunuz. Açıklama kısmında linki var. Bu arada canlı yayınlara da başlayacağız. Sınavlarım bitti, finallerim bitti arkadaşlar. Final sınavlarımı tamamladım. Neyi bekliyoruz? Ekipmanların gelmesini bekliyoruz. Ekipmanlar çok uzaklardan geldiği için onlar geldiği anda canlı yayınlara başlayacağız. Canlı yayınlarda Twitch'te olacak. Onun linkini de koyarım açıklama kısmına.
Tek kişilik yıkım ekibi.
Şimdiden takibe alın Twitch'i de. Buradan kurtları da alacağız. Yampiri'ye büyük ihtimal gecikeceğim ama bütün ormanı dönmek istedim. Hatta maviden önce bir gidip Yampiri'yi alalım o zaman. Şöyle bir görüş alacağım buradan. Yampiri gel kanka, seni ben bir keseyim ya, gel.
Dayak isteyen var mı?
Yampiri'yi kaçırmamaya dikkat edin. En önemli orman yaratıklarından bir tanesidir. Yani ikisini rakibe verdiğiniz an sıkıntıya giriyorsunuz. E, birini sizin almanız gerekiyor en kötü. Mavimi almadan şunu bir deneyelim mi?
Ben işimi bilirim.
Değdirdim la, gel burada. Tamam neyse. Mavime gidiyorum, sıkıntı yok. Flash'ını alsaydık bari, onu da yapamadık. Güzel denemeydi.
Devriyeye çıkıyorum.
Devriyeye çıkıyorum. Mavi gel lan buraya. Serice bir mavimizi alıyoruz. Şş, ama orada zaten görüş var. Totem atmamıza gerek yok. Hızlıca bunu alalım. Tekrar bir üste gideceğim. Galio'ya da gidebiliriz. beş level olmuş Galio, sıkıntı.
Eğlence başlasın artık.
Şimdi o kesin bir yere baskın atacak. Kanka çıkabildin mi?
Kuyruğumu yiyen dayanamıyor.
Ölsün Lee. Lee ölmedi. Yapacak bir şey yok. Canı sağ olsun. Ultim açıldı. Bakıyorum bunun canı full. Sıkıntı yok kankam, sıkıntı yok.
Burada kuleye ölecek minyonları kesebiliriz.
Tek kişilik yıkım ekibi. Dayak isteyen var mı?
Büyük minyon nasıl kaçırdım sormayın. Geri zekalıyım ben. Hemen şurayı da toplayalım. Aşağı gidiyor şimdi Lee. Yani Lee Sin oyunun başında çok rahat baskın atabildiği için sürekli dönüyor etrafı. Ben red'i almadan gideceğim aşağıya.
Hepsini yamult.
Geliyorum kanka, geliyorum. Abi şuna vuracak mısınız rica etsem?
Plan mı?
Yok abi, bunlar ne yapıyor? Yemin ediyorum saatlerce izlediler. Gördünüz mü siz? Oğlum Lux'ı neredeyse öldürecektim. Yemin ediyorum izlediler ya.
Rakip katledildi. Yamult.
En azından birini kestiler, ne diyeyim ki. Lux'a saldırmışım, hasarımı vermişim. Ne Karma ne Ezreal vurdu. Bir tanesi vursa keserdik onu.
Ben işimi bilirim.
Şunu da alalım. Kurtları da keseceğim. yedi level olduk. İlk döndüğümde üçlüyü bitirebilmeyi düşünüyorum da çok zor gibi. Şurayı da alacağım. Gromp'u da alacağım. Base atacağım artık. Yapacak bir şey yok.
Katledildi.
Helal Kayle, helal aslanım. Süpersin. Hop. Kurtları da aldık.
Takımından biri katledildi.
Lee Sin yine kesti de orayı. Biz bir base atalım ya. Yapacak bir şeyim yok abi. Köşede şey yapabilirler.
Alt kule saldırı altında.
Çünkü niye biliyor musunuz? Gittim. Ben gittim ama onlar şey yapmadı yani.
Eğlence başlasın artık.
Bu arada tarayıcı değil de bu oyun kontrol totemiyle başlayalım.
Geliyorum.
Ejderi vermesek iyi. Hemen bir totemleyeceğim ejderi. Ejderler çok önemli arkadaşlar. Aman dikkat. Yani ama şöyle bir şey var. Takımınız çok kötüyse ejderde hiçbir şey yapamıyorsunuz.
Ben işimi bilirim.
Çünkü takım olmadan ejderi alabilmek zor. Takımın orada bir üstünlük kurması gerekiyor. Onlar alamete mi giriyor? İyi, ben ejdere girerim daha iyi abi. Girsinler, bırakın.
Eğlence
Ejder şu an daha O P. Onlar alameti iyi kullanamadığı sürece sıkıntı yok.
Alametini katletti.
Tamam. Çok hızlı aldılar ama lan. Tamam çık kanka, ben burada birinci yeteneğimle çıkarım ben burada.
Takımın ejderi katletti. Vur, kır, parçala.
Aşağı gideceğim de yemin ediyorum emin olamıyorum gitsem mi diye. Aman dayan, ölürsen midi açarlar, iki kule açarlar.
Takımından biri katledildi.
Yapma kankam ya.
Orta kule saldırı altında. İsteyen var mı? Geliyorum.
Midin kulesini dakika altıda verdik abi, şaka gibi. Allah'tan ikinci kafayı attırmadım ya. Buradalar bu arada.
Takımından biri katledildi.
Buradalar bu arada.
Sıkı dur. Rakip seriye
Ay sok.
Te- tehlike.
Ama var ya, küfür edeceğim ya. Sırada çıkalım şurada. Yani mavide oldukları çok belli. Israrla hiç kimse gelmiyor ya.
Eğlence başlasın artık.
Çıldıracağım abi ya. Vallahi çıldıracağım ya.
Vay anam.
Aşağı baskın atsam ultiyle kesin keseceğiz ama yok yani aşağıdakiler de saldırmıyorlar.
Dayak isteyen var mı?
Az önceki pozisyon flash'ımı bile atmadım çünkü biz oradan flash bile kurtaramazdı.
Tek kişilik yıkım ekibi. Piltover'ın en iyisi.
Ultime de yirmi saniye, arkadan da Lee Sin geliyor.
Bir rakibi katlettin.
Çıkacağım, o şeyi yemek istemiyorum ya.
Rakip katledildi.
Ne olur ne olmaz.
Orta kule saldırı altında.
Helal Diana, helal kanka. Güzel baskındı bu, Diana ile birlikte iyi şey yaptık.
Plan mı? Bana plana ne gerek var?
Kalkan kalkan. Lux ultisi gelirse öleceğim ya. Hah. İkinci yeteneği son saniyede bastım. Aşırı vuruyor ya Lee Sin'le Galio. Büyük ihtimal pireler hiç ayrılmıyorlar çünkü hep birlikteler. Tamam, biz bir ormanımızı dönelim. Üçlümüz bitti. Seramızı bitireceğiz. Üste geliyorum Akali'ye. Akali'nin bir sis perdesini alsa sonrasında onu keseriz.
Tek kişilik yıkım ekibi.
Ultim var. Aslında benim Sterak'tan hemen sonra bir ruh gömleği çıkmam gerekiyor.
Rakip seriye bağladı.
Aha, sis perdesini kullandı.
Eğlence başlasın artık.
Korkutma ki kanka.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Kanka korkutma ki. Kayle'in ultisi var. Girerim ben buraya.
Kule saldırı altında.
Ultiyi kendine attı. Kendisi kessin.
Rakip katledildi.
Ayıp ya. Orada ulti bana atması gerekiyordu. Ben tanklıyordum kuleyi.
İsteyen var mı? Hepsini yamul.
Açalım kanka şu kuleyi.
Takımından biri katledildi.
Ben işim.
Kanka giremiyorum ki.
Rakip aman vermiyor. Bir rakibi katlettin. İkide iki.
Güzel.
Seriye bağladı.
Lee Sin sattı bu arada. Lee Sin'i kesemezdim yoksa.
Buraya kadar. Seninle arama mesafe koyacağım. Fırlatma mesafesi.
Şurayı dövelim. Kayle'imiz iyi oynuyor. Kayle iyi oynuyor. Kayle'le taşırız. Diana da iyi. Birazcık bottan korkuyorum sadece.
Devriyeye çık.
Biraz suskunlaştım. Oyuna fokuslanmam lazım. Tilt olmak istemiyorum. Tilt olmadan taşıyabilirim çünkü. Base'imizi atalım arkadaşlar. Üstümüzde dört bin üç yüz para var. Kanka sen ne yapıyorsun ya?
Tehlike.
Sen ne yapıyorsun? Sana ben... Senin gibi bir A D C'ye ben red'i mi salacağım ya? Dakika onda sana red'i mi salacağım? Aynen. Şurayı da alalım. Aynen kanka aynen.
Takımından biri katledildi.
Ver şu ruh gömleğini bana.
Plan mı? Plana ne gerek var?
Geliyorum abi oraya. Geliyorum, ölmeyin.
Takımından biri katledildi.
Yapmayın ya. Yapmayın ya. Önce hangisine saldırsak acaba?
Alt kule saldırı altında. Rakip takım vadinin alametini katletti. Piltover'ın en iyisi. Takımından biri katledildi. Aman vermiyorsun. Kule yıkıldı. Seninle arama mesafe koyacağım.
Alameti alamadık ki.
Fırlatma mesafesi.
Buraya gelmeleri lazım. Alameti açacaklar.
Üst kule saldırı altında.
Keserler beni. Kayle'in ultisi var da acaba bana atar mı?
Kule yıkıldı.
Uçar mı? Yok. Yine base'liyorum mecbur. Ejder çıktı. Ejder'e bir oynasak.
Geliyorum.
Kayle de gelse keşke. Bak karşısı gitti Ejder abi.
Dayak isteyen var mı?
Lan. Solar bro, Solar iyi bastım yanlışlıkla ya.
Rakibin kulesi yerle bir Parçala.
Benim kontrol totemini daha iyi kırdılar. <laughs> Vallahi kaç saattir orada.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ben işimi bilirim.
Takımından biri katledildi. Rakip seriye bağladı.
Lan yeme geri zekalı.
Neye uğradıkacaklar?
Oynadığım beyinsizlere bak, şaka gibi.
Rakip takım ejderi katletti.
Eğlence başlasın artık.
Şaka gibi, vallahi şaka gibi, gördünüz değil mi? Can... Erikleri yesem gidip keseceğim onu. İşimiz çok zor abi, işimiz çok zor. Bakın tekrar söylüyorum, Mobile Legends'da tek başıma taşıyabiliyorum. Çünkü evet o da MOBA oyun ama tarzı farklı.
Piltover'ın en iyisi.
Ama yani LoL'de istediğiniz kadar kasın Wild Rift'te. Takımınız çok kötüyse taşıma ihtimaliniz kalmıyor arkadaşlar. Yani elimden geleni yapıyorum.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Rakip şampiyondan uzaklaş.
Gel kanka, nereye kaçıyorsun, gel.
Plan mı?
Durdurulamıyorsun.
Plana ne gerek var?
Şuraları kesin lütfen. Mid'in kulesini açsalar iyi olur. Ruh gömleği bitti. Bunun red'i var mı? Var. Ama buraya gelecek.
Hepsini yamult.
Benim bunu hızlı alıp şeye gitmem lazım, Akali'ye.
Rakip geliyorum.
Aman verme.
Ama yeter daha, yeter. Gel gel.
Ben işimi bilirim.
Üst kule saldırı altında. Rakip katledildi.
Kötü bir haberim var. Ultim geldi. Lee Sin seni kurtarır mı bilmiyorum. Kurtarırmış.
Dayak isteyen var mı?
Base'i burada basıyorum belki zıplar diye. Şurada bir base atalım. Ruh gömleğini çıkmak önemli. Onu alalım. Sonrasında da bir... Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Ne yapacağım biliyor musunuz? Nerede doğanın kudreti? Gel abi.
Plan mı?
Tehlike.
Devam.
Plana ne gerek var?
Lee Sin'le çok fazla takasa girmemeye çalışacağım. Zaten Youmuu'yu falan da bitirmiş. Diğerleriyle savaşabilirim çünkü şu an full M R kastık. Yani büyü direnci. Ultim var, onun sis perdesini alın keseriz. Uçacak mı üstüne? Yok.
Piltover'ın en iyisi.
Kankalar hiç bakmadınız mı lan sistem?
Ezip geçiyorsun.
Güzel, sıçrasını da aldık. Beni şu an çok dövemezler. Tamam.
Ultim gelse buraya çok güzel oynarız. Şu totemimiz de şurada dursun.
Eğlence başlasın artık.
Seriye bağladı.
Helal takım.
Buraya kadar.
Hepsini yamul.
Rakip katledildi.
Baron, baron, baron. Lee Sin'i de kessek aslında. Dur üç saniye ultime keseceğim.
Rakibin kulesi yerle bir.
E tamam oyalıyorum. Tanklığım çok fazla gördünüz mü? Yani hem cidden hasarım iyi hem tanklığımız iyi. Kes lan Lee Sin'i. Şu rakip ormanı dönelim. Buranın kulesini de açsak ya. Lee Sin'i öldüremedik. Baron'a giremedik ya. Gelmediler. Ben Lee Sin yaşıyorken de alırım da takım pek oralı olmadı. Biz bir base atalım. Doğanın kudreti kaç para?
Neye uğradıklarını şaşıracaklar.
iki bin üç yüz elli. Bir üç yüz gold kasıp öyle gideceğim ya. Kadim çıkacak. Kadime yetişmek lazım. Kadim'de kesin savaşacağız.
Vur, kır, parçala.
Hem de alev kadim yani. Kurban olayım satmayın.
Eğlence başlasın artık. Neye uğradıklarını şaşıracaklar.
Bensiz savaşmayın. Lütfen bensiz savaşmayın. Şu itemi almam lazım bu savaşlardan önce. Geliyorum aşağı.
Geliyorum.
yirmi beş saniye. Yaparız abi. Şu an Veigar'la Lux beni kesemez.
Plan mı? Planı ne? Karanlık.
Aman vermiyor.
Helal lan Diana. Güzel. Diana da iyi kastı. Benim canım biraz az. Umar-, umarım bu bize problem olmaz.
Ölüm.
Bunları çıkartmamız lazım abi. Çok fazla kişiyiz hadi.
Eğlence başlasın artık.
Saldırı altında. Rakip şampiyondan uzaklaş. Kule yıkıldı.
Kayle buraya gelmen lazım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Kesin onu.
Katledildi.
Base atmak zorundayım bu canla.
İnhibitör kulesi saldırı altında.
Tam çaldırmadım. Çık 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 çık. Çık abi. Çaldırmadık. Orayı daha fazla zorlamanın mantığı yok. Bir resetlenin, base atın. Benim üstüme zırh da almam lazım. Ha, kulemiz gitti.
İnhibitör kulesi saldırı altında.
Neye uğradıklar?
Kule yıkıldı.
Durduk yere kule verdik. Barona toplanın şimdi de. Şimdi barona toplanın. Ölü adamın zırhını da ver bana. Şunu alacağım ki o hareket hızını da istiyorum.
Plan mı?
Aman vermiyor.
Rakip katledildi.
Helal lan, bitirdik bitirdik.
Katliam.
Tamam.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Oh be. Kayle hiç gelmedi ama sonunda da iyi güçlendi yani. Güzel. Güzel. Elimden gelince toparlamaya çalıştım. Kayle'e çok gittik.
Zafer.
Ekmeğini de yedik. Yalan olmasın. Ekmeğini de yedik. Bot lane'imiz çok leşti.
Devriyeye çıkıyorum.
Çok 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 kötüydü bot lane'imiz. Yani iki iki dokuz gittiğine bakmayın. sıfır beş on üç gittiğine bakmayın. Önemli olan oyun oynayabilmesi. O pek fazla yoktu gibi. yirmi dört K hasar, en fazla hasar biz tanklamışız. on sekiz K gibi güzel de bir hasar vermişiz. Güzel videoydu. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala abone değilseniz abone olursanız çok güzel olur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bay bay.